Arkadaşlar merhaba. Size harika bir paketleme cihazını tanıtacağım. Buraya farklı boyutlarda e, paketlerimizi sabitliyoruz. Sonra iki farklı paketi de aynı anda paketleyeceğiz, hazırlayacağız. Şurada kesik bir şey kalmış. Şimdi bunları buradan takıyoruz, geçiriyoruz. Buradaki e, neydi bunun adı? <laughs> Burada bir tahta gibi bir şey var işte. Bunu arkadaşlar buradaki tabloda hizalıyoruz. Bu hiza bizim tam olarak aletlerimizin sığacağı ebata göre ayarlanmış. Buradan basıyorum ve çok kısa bir süre sonra ısıtmış oluyor. Bunu hazır hale getiriyor. Aynı anda iki farklı paketi yapabilmek ve aletlerin boyutuna göre şöyle getirip preslemek, kesmek inanılmaz kolay ve pratik oluyor. Hem paket hazırlamak böylelikle daha keyifli bir hale gelmiş oluyor. Böyle gördüğünüz gibi bayağı pratik. Ee, bu bir yandan da sohbet videosu olsun. Ben de bir yandan paket hazırlayayım. Bana çok fazla gelen soru var. Bunlardan birkaçı: yurt dışına nasıl gittin? Nasıl yerleştin? Nasıl iş buldun? Maaş durumun nedir? Aslında benim durumum biraz karışık. Yani herkese hitap etmeyebilir ve bence yurt dışına taşınmak, yurt dışında çalışmak, bence bunlar çok kişisel şeyler. Yani herkes herkes için kolay veya herkes için zor olmayacak bir şey. Ee, elbette ki benim de zorlandığım ya da çok kolay başardığım şeyler var. Bunlar dediğim gibi kişisel şeyler. Ee, ben yurt dışında yaşamayı ve yurt dışında çalışmayı zaten uzun yıllardır istiyordum. Ama gerçekleştirebilir miydim bunu bilmiyordum. Çünkü hiçbir zaman e, hadi gidiyorum artık dememiştim. Dememin sebebi bence birçoğunuzun da birçoğunuzla aynı durumda olmuş olabilirim. İşte ülkedeki gelecek kaygısı, özellikle gençler için. Ben e, bir geleceğimin olmadığına inandığım için ve hayatımı değiştirmek istediğim için geldim. Bu yüzden yurt dışındayım. Karadağ'a geldim. Çünkü vizesiz gelebileceğiniz bir ülke. Burada çok zengin olmak, çok paralar kazanmak gibi bir hayalim yoktu. Zaten bu ülke size bunu vermez. Ama ne verir? Ee, size yetecek bir para verir.
Tabii sizin nasıl yaşadığınıza da bağlı. Benim öyle çok fazla e, gezmek ya da gece hayatım olmadığı için e, ben dolayısıyla geçinebiliyorum. Burada bir kariyer yapmak, sakin, huzurlu yaşamak istediğim için bu ülkeye geldim. Tabii ki de yaşadığınız, doğduğunuz, büyüdüğünüz bir ülkeden ayrılıp başka bir ülkeye yerleşmek, orada yeni bir hayat kurmak elbette kolay değil, çok zor. Bazı şeylerden vazgeçebilmek, onları geride bırakabilmek çok zor. Ama bütün bunları göze aldıktan sonra bir şeyleri başarabiliyorsunuz. Ee, şu anda zaten buradaki hayatım Türkiye'deki hayatımdan hem daha çok iyi, hem daha mutluyum, daha huzurluyum, kafam rahat, ee, stresim azaldı. Kendimi en azından daha iyi hissediyorum. Arada bir de ailemin yanına gidiyorum, onları görüyorum, hasret gideriyorum. Böyle böyle bir şekilde e, düzenimi kurmuş bulunuyorum. Burada bir klinikte çalışıyorum. Yine çok sevdiğim mesleğimi yapıyorum. E, tabii ki buradaki doktorların çalışma şekli, çalışma prensibi, kullanılan malzemeler daha farklı. Yani bir klinikten çıkıp başka bir kliniğe işe girdiğinizde siz de zaten bunu yaşıyorsunuz. Hani ne kadar biliyor olursanız olun, her yere, nereye giderseniz gidin ilk bir acemilik olur. Buradaki hani farklı bir dil, yabancı doktorlar, yabancı çalışanlar, onların dillerini iyi anlayabilmek, hangi malzemeyi istiyorlar. Bunlara, bunlara alışmaya çalıştım ilk başta geldiğimde ama şu anda her şey yolunda. Tedavinin aşamasını biliyor olsanız bile yani her an hekim farklı bir malzeme isteyebilir. Yani siz evet kaviteyi açtı, şimdi kanal boyu ölçecek, kanalları genişletecek, ondan sonra da kanalı dolduracak diye beklersiniz ama hekimin çalışma şekli daha farklı olabilir. İş, İş dışındaki hayatımda da e, burada oturum izni almak üzereyim. Bütün evraklarım ve işlemlerim tamamlandı. Yaklaşık bir on on beş gün sonra benim I D kartım gelecek. Onun dışında bir ev tuttum. Yakında size onu da göstereceğim. Evet, şu anda ne oluyor? <laughs> Bir ev tuttum. Yakında o evi de size göstereceğim. Tek yaşıyorum. bir artı sıfır stüdyo daire. E, kirası üç yüz elli euro. Ve evime sadece üç dört dakika mesafede, yani kliniğimin karşısında bir ev tuttum. Siz ne yapabilirsiniz? Buraya nasıl gelebilirsiniz? Arkadaşlar, e, yurt dışına çıkmak, yurt dışında yaşamak, çalışmak dışarıdan bakıldığında evet böyle çok kolay ve basitmiş gibi duruyor. Ama öyle değil. Eğer ki, e, ailenizden ayrı güçlü olamayacağınıza inanıyorsanız bence asla böyle bir işe kalkışmayın. Çünkü burada tek başınasınız ve yasasını bilmediğiniz, dilini bilmediğiniz bir ülkeye geliyorsunuz.
Her şeyle tek başınıza ilgileneceğinizi bilmeniz gerekiyor. Öncelikle psikolojik olarak sağlam olmanız gerekiyor. Onun dışında hemen iş bulabilir misiniz? Yani bana yazıyorsunuz, ben de gelip bir klinikte çalışmak istiyorum. Şimdi burası altı yüz yetmiş bin nüfuslu bir ülke. Yani ne kadar e, iş istihdamı olabilir bunu düşünün. Benimkisi tamamen şans. Ee, umarım siz de bu şansı yakalayabilirsiniz. Ve güzel güzel çalışıyorum ama yani herkes böyle şanslı olmayabilir. Yani ben size şunu diyemem. Aa gelin harika, evet iş bulursunuz, çalışırsınız. Bunlar çok göreceli şeyler. Yani o yüzden ben size işle ilgili gelin çalışırsınız, şu kadar maaş alırsınız diyemem. Burada zaten zengin olmayı falan düşünüyorsunuz. Burası o ülke değil arkadaşlar. O zaman buraya gelmemeniz gerekir. Burası sizi para konusunda mutlu etmez. Burada e, size yetebilecek bir maaş alır ve kafanız rahat yaşarsınız. Huzur arıyorsanız evet doğru bir ülke ama zengin olmak istiyorsanız Avrupa'ya gitmeniz gerekiyor. Böyle bir sohbet videosu çekmeye çalıştım. Ne kadar açıklayıcı oldu sizler için bilmiyorum. Dediğim gibi çok göreceli konular bunlar ve sırf bu işi yapan danışmanlar var. Onlar daha net bilgiler verirler. Yani işi bilene sorarsanız daha sağlıklı olur. Çünkü benim vereceğim bilgiler benim tecrübelerim olur. Benim tecrübelerim belki e, size uymaz. Ben ilk geldiğimde Budva'da kaldım üç ay. E, iş aradım. üç ayın sonunda buldum ben yani. Böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdilik size bu çok sevdiğim, keyifle yaptığım paketleme cihazını göstermek oldu. Bir sonraki videolarım gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.